Yarın belki beni görmeyesin. Kim beni sorarsa onlara de ki gitti. Gitti kendini aramaya. O tarafta, senin de bilmediğin yerde. O gece sana verdiğim fotoğrafları yak. Belki bir geceni aydınlatabilirsin. Ama kimse bilmesin. Elinle yaktığın o bendim ki kimsenin hoşuna gitmeyesin. Dünya kurt. Sen de kuzu olup içine düşmüşsün. Ben her daim yanında duramam ki sen kendini aslan göresin. Senin gibi değil.
Yarın belki beni göremezsin. Fakat bir şiirim var, oku. Beni yorgun argın göreceksin. Beni göreceksin ki kuru bir ağacın yanında oturmuşum. Onun gibi ben de bir yağmur bekliyorum. Belki günlerden bir gün senin toprağında yeşereceğim. Fakat başka bir renkle.
Yarın belki beni göremezsin. Hayalinde bir bahar kur. Sanki ben yanındayım. Bir şiirle özlem gideririz. Nazlandığın zaman yürü, koş, gülümse, korkma ve yalnızlığı unut. Eğer zoruna giderse anılarımıza bak. Bak ki ben sana kahramanlık hikayelerimi anlatırdım.
Yarın belki beni göremezsin. Belki uzak değil de gökyüzüne çekilmişim. Milyonlarca yıldızların içinde bir benim. Eğer beni gerçekten, beni seviyorsan, bileceksin milyonlarca yıldızın arasında hangi yıldız bana benziyor. Nereden bileceğimi yıldızların imtihanında. Başaracak mısın, başaramayacak mısın? Daha ağır ağlamaya hazırlan.
Yarın belki beni göremezsin. Ama ağlama. Eğer ağlamakla kalbinin içindekileri gerçekleşmiş olsaydı, sana derdim ağla, ağla, ağla. Ta ki kalbinin içindeki muradına erene kadar. Yazık o gözlere. Bir damla gözyaşıyla kırdığın sürme duvarları. Yüzündeki gülümseme göçmen olup gitmesini. Bu akşam değil.
Yarın belki beni göremeyeceksin. Perşembe günleri, cuma akşamları. Annemin elini tut, o seni götürecek olduğum yere. Gerek yok mezarıma çiçek koymana. Yazık o güllere ki koparılmalarına ben sebep olayım.
Yarın belki beni göremezsin. Belki uzak değil de ben seni görürüm. Seni görüp de şiirimi bir ayet yapıp aşkının kutsallığında kalbinin içine okuyorsun. O zaman bileceğim gerçekten beni sevdiğine. Aynı ben seninle yaşadığım gibi. Artık bileceğim ben yaşıyorum, ölmedim. Belki şehit olurum. Yarın belki beni görmeyeceksin. Yarın belki beni görmeyeceksin.